Eti bugün Türkiye'nin iki önemli çikolata ve bisküvi markasından biri. Onursal Başkanı ve kurucusu Firuz Kanatlı'nın projesini kendi elleriyle çizdiği ilk tesiste 1962 yılında üretime başladı. Birçok ilkleri gerçekleştirmiş bir marka. Türkiye'nin ilk lifli bisküvisi Burçak, ilk hazır kızarmış ekmeği Etimek, ilk sanayi tipi keki olan üzümlü, meyveli ve kakaolu dilim keki, ilk paketlenmiş turtası Turti, ilk glutensiz ürünler markası Pronot ve ilk ıslak keki Brownie gibi birçok yenilikçi ürünü tüketicinin beğenisine sundu. Kanatlı'nın kurduğu ve büyüttüğü Eti, bir dönem profesyonellere devredilse de bugün oğlu Firuzhan, kızları Gülden ve Aydan Kanatlı tarafından yönetiliyor. Para dergisinin haberine göre Eti, Türkiye'nin 72 farklı ilinde 7000'den fazla çalışanı istihdam ediyor. Eskişehir'deki üretim tesislerinin büyüklüğü 43.000 metrekare. Türkiye'nin en büyük 100 sanayi kuruluşundan biri. 2019 rakamlarına göre firmanın 5,1 milyar TL cirosu bulunuyor. 2020 rakamları henüz açıklanmadı ama 6 milyar TL'nin üzerinde olduğu tahmin ediliyor. 190 yurt içi ve dışı distribütörü bulunuyor. 5 kıtada 40 ülkeye 150 milyon dolar civarında ihracat yapıyor. Eti, Türkiye'nin en bilinen markalarından biri. Haliyle şirketteki gelişmeler biz gazetecilerin hep radarındadır. Haliyle bizim de takibimizde olan bir şirket. Duyduğumuza göre Eti'de önemli gelişmeler varmış. Eti'yi yöneten aile bireyleri arasında anlaşmazlıklar olduğu hep kulağımıza geliyordu. Özellikle baba Firuz Kanatlı'nın 2017 yılında vefatından sonra görüş ayrılıkları iyice artmış. Öğrendiğimize göre Eti'nin satışı için yabancı bir fon şirketi ile masaya oturulmuş. Çoğunluk hissesi mi satılacak, yoksa ortaklık mı olacak? Gelişmelerin henüz o detayına ulaşamadık. Masada konuşulan rakamlar çok farklı. Gerçekleşirse, Türkiye'nin bugüne kadarki en büyük satışlarından biri olacak. O nokta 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 kaynak bağlantısı, Patronların Dünyası Adblog Test.